on bin takipçi olana kadar video paylaşıyorum serimizin dördüncü günündeyiz. Gerçekten bu bana istikrar sağladı ya. Sevdim ben bu seriyi. Siz de sevdiniz mi? Bugün biriken kargolarımı açıyorum. Şöyle bir alışveriş yapmıştık. Bir üç kutu daha var. Beraber açacağız. Hangisinde ne var bilmiyorum. Aa evet. Nuxe'ün şu body mistlerinden almıştım. Arkadaşlar bunlar muazzam güzel kokuyorlar. Kalıcılıkları eh işte olsa da tam bir yaz kokusu. Müsaadenizle. Uf, tam bir çiçek bahçesi. Bu biraz ağır. Acaba ne almıştım? Bilemedim. Ağır bir şey almış mıyım? Aromatika. Aromatika. Aloe vera jeli. Jeli. Arkadaşlar konuşamıyorum. Bir şey oldu ya. Ve bununla çok güzel saç maskesi yapacağız. Lülüklerimizi nemlendireceğiz. O yüzden beni takip etmeyi unutma. Serimizin devamında bunu göreceksin. Bir bileklik koymuşlar. Bugün beraber fırçalarımızı yıkarız. Orada gösteririm. Aa, saç parfümü. Ay bunları çok merak ediyordum. Yasemin ve zambaklısını aldım. İndirime girmişti. Çok merak ediyordum. Denemek istedim. Ay çok güzel kokuyor. Bunlar body mist olur mu? Tanesi body mist'iydi ama. Ay çok güzel kokuyor. Kalıcılığını test edin. Story'de söylerim. Bu yaz çiçek bahçesi gibi dolaşmam yok mu? Hala çok güzel kokuyor. Aa yumuşacık kız. Oo, çok iyi. Estee Lauder'ın bu parfümünü kullanıyorum. Kendisi yakında bitenlere girecek. Mesela sabah bunu sıktığımda şu hissiyatla uyanıyorum. Nevresimlerimi yeni değiştirmişim ve pozitif uyku. Böyle bir şey işte. Evet, aldıklarım bu kadar. Matsu parfümünü bekliyorum. Ve ultra kalıcı olursa beni çok memnun edersin. Beni takip etmeyi unutmayın. Beşinci günde görüşürüz. Bye.